Merhaba. Bugün hep birlikte sazın ne kadar güçlü olduğunu hatırlayacağımız bir yolculuğa çıkıyoruz. Türk halk şiirinin o zengin, o derin dünyasına dalıp onun biçimlerini ve türlerini keşfedeceğiz. Gözünüzde canlandırın. Henüz kağıdın, kalemin bu kadar yaygın olmadığı zamanlardayız. Şiirler dilden dile, nesilden nesile aktarılıyor. İşte bu gelenek bir kişinin değil, bütün bir toplumun ortak kalbinden doğuyor, usta sanatçıların dilinde hayat buluyor ve ruhunu arayanlara bir ışık oluyor. Peki bu engin denizde yolumuzu nasıl bulacağız? İşte yol haritamız bu. Halk şiirini besleyen üç ana kolu, yani üç büyük ırmağı takip edeceğiz. Önce halkın ortak sesi olan anonim edebiyata bakacağız. Sonra sazıyla sözünü birleştiren aşık edebiyatına, oradan da ruhun derinliklerine inen tekke edebiyatına uzanacağız. En sonunda da bu muazzam mirasın bugün bize ne söylediğini konuşacağız. O zaman hadi başlayalım. İlk olarak halk şiiri geleneği derken tam olarak neyi kastettiğimizi netleştirelim ki temelimiz sağlam olsun. Bakın, işin kilit noktası tam da burası. Bu gelenek, sarayda Farsça ve Arapçanın etkisinde gelişen o süslü, kurallı divan edebiyatından tamamen farklı. Bu, halkın içinden doğan, onun dilini konuşan, İslamiyet öncesi Orta Asya'dan getirdiğimiz o köklü geleneklerin devamı olan, yani tamamen bize ait, organik bir gelenek. İlk ırmağımız belki de en geniş yatakta akanı anonim edebiyat. Yani sahibi belli olmayan, bütün bir halkın ortak malı olan eserlerin dünyası. Şöyle bir düşünün. Annelerimizin söylediği ninniler, düğünlerde söylenen maniler, tarlada çalışırken yakılan türküler. Bunların bir yazarı var mıdır? Hayır. Onların sahibi halkın kendisidir. Gücü de tam olarak buradan gelir. Çünkü içinde hepimizin bir parçası vardır. Ve bu kolektif sesin en yaygın, en sevilen formlarından biri de tabii ki manidir. Dört dizeye koskoca bir dünyayı sığdırma sanatıdır adeta. İşte en temel mani biçiminin formülü bu kadar basit aslında. Dört dize, yedi hece, A, A, X şeklinde bir kafiye. Ama bu basit yapının ardında inanılmaz bir zeka var. İlk iki dize genellikle hazırlıktır, asıl bomba son iki dizede. Özellikle de son dizede patlar. İşte bu örnekte her şey ne kadar net değil mi? Kuleden ve kuleden doldurma dizeleri. Asıl söylenmek istenenle pek bir ilgisi yok. Ama sonra üçüncü dize geliyor ve son dizedeki beni sana kuleden vurgusuyla mani hedefine ulaşıyor. Bakın, kuleden ve kuleden sesleri A kafiyesini oluşturuyor. Ortadaki dize ise serbest. İşte size A, A, X. Şimdi de ikinci ırmağımıza, yani sahneye tek bir ustanın çıktığı, sazın ve sözün birleştiği aşık edebiyatına geçelim. Artık kolektif bir ses yok, bireysel bir sanatçı var karşımızda.
İşte en büyük fark bu. Aşıklar sadece birer şair değil, onlar birer sanatçı, birer hikayeci, hatta zaman zaman toplumun eleştirmeni. Ve eserlerinin son dörtlüğünde mahlaslarını, yani takma adlarını söyleyerek şiirlerine adeta bir imza atarlar. Bu onların gururudur. Aşıkların en çok kullandığı nazım biçimi ise koşma. Genellikle 11'li hece ölçüsüyle yazılır. Ama koşma tek bir tür değil. Bakın bu tablo ne güzel özetliyor. Eğer konu aşk ve doğaysa adı güzelleme oluyor, ustası Karacaoğlan. Eğer kahramanlık ve yiğitlik anlatılıyorsa adı Koçaklama, öncüsü Köroğlu. Yok eğer bir eleştiri, bir hiciv varsa o zaman da taşlama diyoruz ve aklımıza Seyrani geliyor. Şu dizelerdeki sese, ritme bir bakın. Gümbür gümbürlenir. Savaş meydanının, yiğitliğin, cesaretin sesini adeta duyuyorsunuz, değil mi? İşte bu, efsanevi Köroğlu'nun koçaklamasının gücü. Az önceki o gümbürdeyen sesten sonra, şimdi de aşkın ve doğanın şairi Karacaoğlan'ın o zarif, o lirik dünyasına bakalım. Aynı koşma biçimi ama bu sefer bambaşka bir duygu. Coşkun bir kahramanlık yerine içimizi ısıtan bir sevgi ve tabiat güzelliği var. İşte bu, formun ne kadar esnek ve güçlü olduğunun kanıtı. Ve geldik son ırmağımıza. Burada sular artık daha derinden, daha yavaş akıyor. Bizi eğlenceden çok düşünceye, dış dünyadan çok iç dünyaya davet eden tekke, yani tasavvuf edebiyatının manevi alanındayız. Evet, buradaki amaç tamamen farklı. Amaç eğlendirmek değil, eğitmek. En derin felsefi, en karmaşık ilahi kavramları, halkın anlayabileceği sade bir dille anlatarak onlara bir yol göstermek, ruhlarına dokunmak. Bu kolun en bilinen türü şüphesiz ilahi. İlahi denince de akla gelen ilk isim, hatta tek isim desek abartmış olmayız tabii ki, büyük mutasavvıf Yunus Emre'dir. Onun ilahileri Tanrı'ya olan o saf, o derin aşkın en güzel ifadeleridir. Ama belki de en ilginç, en şaşırtıcı tür şahtiyedir. İlk okuduğunuzda sizi şok edebilir, bu nasıl söz dedirtebilir, hatta dine aykırı gibi görünebilir. Ama o esprili, o şakacı dilin arkasında çok katmanlı, çok derin bir tasavvufi anlam gizlidir. Anlamak için biraz çaba gerektirir. Bu klasik dörtlük aslında tekke şiirinin bütün felsefesini özetliyor. Diyor ki eğer gerçeği, Tanrı'yı bilmek istiyorsan uzağa gitme. Önce kendine bak, kendi özüne, canının içindeki cana bir yolculuk yap. Çünkü aradığın her şey orada. Sen, seni bil, sen, seni. Evet, üç büyük ırmakta yüzdük, üç ayrı dünyaya yolculuk yaptık. Peki, yolun sonunda bu üçü nerede birleşiyor? Şöyle bir toparlayalım.
Gördüğümüz gibi her kolun kendine özgü bir karakteri var. Anonim edebiyat, biz diyen kolektif sestir. Aşık edebiyatı, ben diyen bireysel sanatçıdır. Tekke edebiyatı ise ona ulaşmaya çalışan manevi arayışçının yoludur. Bunlar üç farklı ırmak gibi görünse de aslında hepsi aynı derin kaynaktan, bu toprakların, bu kültürün kalbinden ve ruhundan besleniyor. Hepsi de dünyayı anlamlandırmanın farklı yollarını sunuyor bize. Bazen toplumla bir olarak, bazen bireysel sanatla, bazen de inançla. Ve bu da bizi son bir soruya getiriyor. Her şeyin bu kadar hızlı, bu kadar dijital olduğu günümüz dünyasında, kökleri söze, topluluğa ve ruha dayanan bu kadim gelenekten öğrenebileceğimiz neler var? Bu yüzlerce yıllık miras, bugünün insanı olarak bize ne fısıldıyor? İşte bu sorunun cevabını da belki biraz düşünmek lazım.